Merhaba değerli arıcı arkadaşlarım. Arılara Fısıldayan Adam kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Havanın sıcaklıkları gitgide arttığı günlerde arıcılıkla ilgili dikkat edilmesi gereken konuları haftada bir de olsa artık işlerden dolayı size anlatmaya çalışıyorum. Arılarınızda ne yapmanız gerektiğini, arının durumunun, arının yönünün, arının kovan içinin işleyişinin nasıl olması gerektiğini sizlere anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olmuşumdur. Bu tür videoların devamının gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca DM'den olsun, yorumlardan olsun, özel olarak mesaj atıp Facebook üzerinden yazan arkadaşlar olsun. Biz sizin ürettiğiniz ürünlere nasıl ulaşacağız, bu ürünleri nasıl temin edebiliriz diye soran arkadaşlar var. Ben üreticiyim ve Instagram hesabında Arılara Fısıldayan Adam diye bir hesabımız var. Arılara Fısıldayan Adam Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Oradan siparişlerinizi verebilirsiniz. Bu şekilde bir kanaldan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan konuya geçeceğim. Havada sıcak, gölgeye attım kendimi biraz. Zeytin ağaçlarının gölgesindeyim. Bugünkü konumuz arkadaşlar arıda yavru çürüklüğü. Üç temel konudan bahsedeceğim. Geri kalanı zaten pek önemli değil. Yani ne kadar da şey olsa. Amerikan yavru çürüklüğü, Avrupa yavru çürüklüğü ve herkesin bu ikisiyle karıştırdığı, benim kovanım vay efendim yavru çürüklüğü oldu dediği adi yavru çürüklüğü var. En önemlisi de bu. Yani bu, tamam, Amerikan Avrupa çok önemli. Çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Ama bunlar ülkemizde Amerikan yavru çürüklüğü çok nadir olarak görünen bir yavru çürüklüğü hastalığı. Hani her yavru çürüklüğü Amerikan yavru çürüklüğü değildir. Tamam, o çubuğu soktuğunuzda uzuyorsa, kovanı açtığınızda kötü bir koku geliyorsa, işte bu şekilde olaylar varsa bu Amerikan yavru çürüklüğüdür. Hemfikiriz, katılıyorum. Ama her böyle kötü kokunun geldiği, <clears throat> her gördüğünüz yavru çürüklüğü Amerikan yavru çürüklüğü değildir. Avrupa yavru çürüklüğü değildir. Avrupa yavru çürüklüğü farklıdır. Adi yavru çürüklüğü arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken konu adi yavru çürüklüğü. Adi yavru çürüklüğü neden olur? Amerikan Avrupa yavru çürüklüğü viral hastalıktır. Enfeksiyona dayalı, bakterilere dayalı, virüslere dayalı bir hastalıktır. Adi yavru çürüklüğü ise arının varovadan kaynaklı yaratmış olduğu bir yavru çürüklüğüdür. Varova o gözleri böyle küçücük minnacık deler. Oradan çıkar. Arıdan daha önce çıktığı için, yani şimdi arının 21 günlük bir çıkış süresi var. Pupadan, larvadan çıkış süresi var. Bu 21 günlük süreden önce 11 gün içinde varova 12 günde çıktığı için o gözü deler. Bu sefer de o gözdeki arı ısısını ve şeyini kaybettiği için orada çürüme yaratır. Şimdi varovaya dikkat edeceğiz, bu bir.
Bu adi yavru çürüklüğü yapıyormuş, gördünüz, anlattık. Adi yavru çürüklüğünün ilk sebebi varova'dır. Varova'ya dikkat ettiniz. Aranızdaki varova sayısını tutabildiğiniz kadar minimum seviyeye tuttunuz. Çok aşağı bir seviyede tuttunuz. Adi yavru çürüklüğünü engellediniz. İkincisi, havalar çok sıcak gidiyor. Hele hele Ege bölgesi, Akdeniz bölgesinde havalar çok sıcak gidiyor. Eğer ki siz gezginci arıcı değilseniz bu sıcaktan arınız bu bölgelerde etkilenecektir. Ne yapmanız gerekiyor? Arılarınızı yüksek rakımlı, bulunduğunuz bölgede gene yüksek rakımlı, serin olan, genellikle de gölgelik yerlere, çam ağaçlarının gölgeleri olur, zeytin ağaçlarının gölgeleri olur. Gölgelik yerlere arınızı koymaya çalışacaksınız. Bir tavsiye daha, kovanlarınızın üstünü yoğun bir şekilde, yani bembeyaz olacak şekilde kireçleme yapacaksınız. Havalandırmalarını açacaksınız. Arı içerideki sıcak havayı çok fazla etkilemeyecek ve geçen videomda da anlattığım gibi kovanın yönü deniz meltemine dönük olacak ki denizden gelen hava, meltem rüzgarları serin olur, kovanın içini serinletir. Sıcaktan içerideki yavru yanmaz. Yani sıcakta kovanın içinde arı salkım şeklinden dağınık şekle geçecek. Yani şu şekilde olduğunu düşünün arının içeride kışın sıcak ısıtmak için yavruyu. Sıcakta bu arı ne alacak? Dağılacak. Komple açıldı. Kovanın içi daha hala da serinlemedi. Bu sefer kovanın önüne geçip vantilatör yapacak. Yavruların üstündeki sıcaklığı dengelemek için yavrunun üstünden çıkaracak. Gene de dengeleyemezse içerideki yavru yanacak. Arı da yanacak da yavru yanacak. Yanan yavru da ölü olduğu için içeride çürüklük yaratacak. Buna dikkat etmezseniz, yani varova, sıcaktan yanmalar, bunlara dikkat etmezseniz bu daha sonra orada bakteri oluşturup viral bir hastalığa çevirebilir. Amerikan yavru çürüklüğüne, Avrupa yavru çürüklüğüne kadar da gider. Yani o duruma gelir arınız. Sıcaklarda arıyı koruyoruz. Üstüne kireç yapıyoruz. Varova'ya dikkat ediyoruz. Üçüncü bir konu, arınızı her zaman sıkışık tutuyorsunuz arkadaşlar. Sıcakta da olsa soğukta da olsa arı sıkışık duracak. Yani benim arım 8 çıta, gidip adamın kovanına bakıyoruz. Tamam abi 8 çıta, aç bakalım. Arı 5 çıta. Abi senin arın 5 çıta. Ya nasıl 5 çıta? İçinde 8 var. Ya içine 10 da koysan arı 10 çıta olmuyor. Arının basmış olduğu çıta önemli. Arı 5 çıtaya basıyorsa, 5 çıtayı dolduruyorsa siz 5 çıtaya düşüreceksiniz. 3 çıta da olsun. Ya ben bundan bal alamam. Alma kardeşim, seneye alırsın.
3 çıtaya düşüreceksiniz arınızı, sıkışık tutacaksınız. Arı sıkışık olduğu zaman güçlü olur. Her zaman güçlü durur. Arınızı sıkışık tutacaksınız. Adi yavru çürüklüğünü engelleyeceksiniz. Ve arı bakımlarında arının şerbetini hiçbir zaman eksik etmeyeceksiniz. Gerekli vitamin takviyelerini vereceksiniz. Polen kaynağı olan yerlere götüreceksiniz. Arıyı güçlü tutacaksınız. Başka türlü arınızı adi yavru çürüklüğünden korumanız imkansız. Amerikan ve Avrupa yavru çürüklüğüne gelirsek arkadaşlar, ülkemizde, yani şu anda benim çevremdeki arıcıların hiçbirinde ben Amerikan yavru çürüklüğü görmedim. Ya diyeceksiniz ki ihbarda bulunmuyorlar, analiz yaptırmıyorlar. Yok arkadaşlar. Amerikan yavru çürüklüğü olduğunda arıcı direkt kendi kovanını kendi imha ediyor. Ve ben çok samimiyim bu adamlarla. Arkadaşım benim arımda böyle böyle bir şey çıktı, ne yapabiliriz der. Diyelim ki sizin kovanınız adi yavru çürüklüğü oldu. Bundan kurtarmak için ne yapabiliriz? Şöyle bir şey arkadaşlar. Çok küçük bir formül vereceğim size. Bu formülü uygulayıp arınızı kurtarabilirsiniz. Birebir şerbet yapıyorsunuz. 1 kilo şekere 1 kilo su olacak oranda. Yani 250 grama 250 gram, yarım kiloya yarım kilo, 1 kiloya 1 kilo, 2 kiloya 2 kilo şeklinde şerbet yapıyorsunuz. İçine kekik yağı, pardon kekik suyu ilave ediyorsunuz. Üstüne bir de çok az miktarda, yani 2 kilo şerbet yaptığınızda 1 kilo şeker, 1 kilo su, bunun içine 250 miligram kekik suyu. Üstüne bir de 20 cc'lik okaliptüs yağı koyacaksınız. Okaliptüs yağını bunun içine boşaltıp iyice güzelce karıştıracaksınız, çalkalayacaksınız. Ve peteğin bulunduğu yerlerde, yani adi yavru çürüklüğünün bulunduğu yerlerdeki gözlerin üzerine bir ya da iki fıs sıkacaksınız. Bu uygulamayı iki sefer yapacaksınız. 3 gün arayla iki sefer yaptığınızda arı oradaki yavruyu söker, çürük yavruyu söker atar ve bu kekik suyu arının bağırsaklarını düzenler. Şerbet de arıyı güçlendirdiği için zaten arınız bu şekilde adi yavru çürüklüğünden kurtulur. Ha, Amerikan yavru çürüklüğünün ben internette bazı yerlerde görüyorum, tedavi ediyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diyorlar ama yok. Amerikan yavru çürüklüğünün tedavisi bulunmuş olsaydı hala da Amerikan yavru çürüklüğünden bahsediyor olmazdık. Avrupa yavru çürüklüğünün tedavisi bulunmuş olsaydı hala da Avrupa yavru çürüklüğünden bahsediyor olmazdık. Bu şekilde tamamen kesin bir çözümü yok. Kovanın içindeki en ufak noktada bile kaldığında ertesi sene tekrar çıkar. Ama adi yavru çürüklüğü, arınıza iyi bakarsanız, arınızı güçlü ve sıkışık tutarsanız, varroasına dikkat ederseniz, vitaminlerini düzgün verirseniz ertesi sene bir daha çıkma gibi bir ihtimali yok arkadaşlar.
Adi yavru çürüklüğünün tedavisi bu şekildedir. Bir de şöyle bir tedavisi var. Antibiyotiklerden ayırt edersek ayrı. Ben şunu deniyorum arkadaşlar. Pudra şekeri. Sadece pudra şekeri. Yoğun bir pudra şekeri basıyorum üstüne. Tuz gibi ekeliyorum. Yoğun bir pudra şekeriyle arı o çürük olan yavruyu pudra şekerini hem yalıyor hem de o çürük olan yavruyu söküyor oradan, temizliyor ve atıyor. Adi yavru çürüklüğünün sebepleri nelerdir, bunları anlattım size. Amerikan yavru çürüklüğü ve Avrupa yavru çürüklüğünün zaten kovanınızda gördüğünüzde tespit edilmesi gereken bir şey. Bunların tedavisi yok. Dediğim gibi çubuğu batırmayla falan bakıyorlar. Başka söyleyeceğim bununla ilgili bir şey kalmadı arkadaşlar. Hepinize iyi izlemeler diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok teşekkür ederim. Destek olmak için lütfen abone olun ve beğenin. Herkese iyi izlemeler diliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.